17. yüzyıl bilimsel devriminin öncülerinden olan Galileo Galilei, bilime adadığı yaşamı boyunca insanoğlunun üzerinde büyük etkiler uyandıran çalışmalar yaptı. Tabiatın kitabının matematiksel sembollerle yazıldığını dile getiren Galileo, babasının isteği üzerine Pisa Üniversitesi'nde tıp öğrenimine başladı. Ancak Galileo üniversiteye gelip derslere başladıktan sonra matematik derslerine tıp derslerinden daha fazla ilgi duyduğunu fark etti ve önce kapı aralıklarından dinlediği matematik derslerinin zamanla ateşli bir takipçisi oldu. Böylece bu matematik dairesine büyüleyici dünyanın kapıları da sonsuza kadar açıldı. Galileo için gerçek dünya matematik bağlantılarının dünyasıydı. Aristo fiziğinden modern fiziğe geçiş için bilimsel devrimi başlatan Galileo, deney ve gözlemleriyle pek çok kilit buluşu ortaya koydu. Bu deneylerden biri de Pisa'nın eğri kulesine çıkarak yaptığı çalışma oldu. Galileo, biri büyük ve ağır, diğeri küçük ve hafif olmak üzere iki adet topu kuleden aşağı atarak yere düşen cisimlerin düşme hızlarının ağırlıkları ile ilişkisi olmadığı sonucuna vardı. Böylece serbest düşmenin matematik kanunlarını keşfeden bilim insanı ayrıca serbest düşüş sırasında kat edilen yolun zamanın karesiyle orantılı olduğunu da gösterdi. Bu büyük başarı doğa yasalarının gizemini çözmekte bir başlangıç noktası oldu. Bu dahi bilim insanının en ünlü buluşlarından biri de astronomi alanında oldu. Galileo, Hollandalı bir mucidin casus camı adında bir teleskop icat ettiğini öğrendi. Bunun üzerine kendi becerilerini kullanarak bir dizi teleskop geliştirmeye başladı ve sonunda cisimleri 30 kat büyük gösterebilen benzer bir cihaz yarattı. Bir gün Galileo teleskobunu ilk defa aya çevirdi ve geceler boyu gözlediklerinin matematiksel modellerini ölçüp notlar aldı. Daha önce bulut olduğu varsayılan Orion kümesinin gerçekte yıldızlardan oluştuğunu keşfeden Galileo Samanyolu'nun milyonlarca küçük yıldızdan oluştuğunu ve yüzeyi pürüzsüz sanılan ayın aslında engebeli bir yapısı olduğunu da tespit etti. Ayrıca ünlü bilgin o tarihe kadar varlığı bilinmeyen Jüpiter'in dört uydusunu da gözlemledi ve bunları aslına uygun bir şekilde resmetti. Galileo yaptığı gözlemler ışığında evrenin merkezinin dünya olmadığı ve dünyanın güneş etrafında döndüğü sonucuna vardı. Güneşi kainatın merkezine koyduğu teorisi her ne kadar yasaklanmış olsa da Galileo'nun bilime olan inancı üstün geldi. Galileo, biri dünya merkezli, diğeri ise güneş merkezli evren sistemini savunan iki bilim adamının kurgusal tartışmasına yer verdiği Diyaloglar adlı eserini yayınladı. Ancak bu kitap yıllarca kilisenin yasaklı kitaplar listesinde yer aldı ve Galileo ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı deney ve matematiği ustalıkla birleştiren Galileo Galilei ömür boyu hapis tutulsa da fikirleri özgürce tüm dünyaya yayıldı. Zaman içerisinde Aristo'nun modeli terk edilerek güneş merkezli sistem teorisi tüm bilim dünyasınca benimsendi ve onun keşifleri modern bilimlerin temelini oluşturdu.